Şeker ya. Evet, demlik var ama.
Çayınızı içebilirsiniz.
Olsun
Teşekkür ederiz hocam.
Bardağı çay koy.
Çaylar.
Şöyle sağdan bir tanıyalım bakalım. İsa abi, soy ismimiz nedir?
İsa Koyun.
Ünsan emeklisiyiz.
Ünsan emeklisi, Ünye'nin Gölevi Köyün, Gölevi Mahallesi'nden
Ha, bu nasıl dökülüyor Emre?
Maşallah.
Mehmetoğlu
Hayır, hayır.
Okuduğum mektep.
İsa Koyun.
Hayır.
Ali kendini tanıt.
Evet Ali abi, sizi tanıyalım.
Ali Koyun,
İsa Koyun'un abisi oluyorsunuz.
amcasının oğluyum.
Amcaoğlu.
Ordu Üniversitesi Ünye Meslek Yüksekokulu'nda memur olarak çalışıyorum.
Evet. Memur olarak hay maşallah.
Gel oğlum gel.
İsa amca bana da su versene.
Evet, çayı döken kardeşimizi de tanıyalım.
Ben Hasan Koyun.
Ali'nin kardeşi.
İsa'nın amcasının oğluyum. Ali'nin kardeşiyim. Emekliyim, serbest meslek yapıyorum.
Maşallah.
Alıyorum.
Yani emekli derken
Al al elimi.
Boyacıyım.
badana boya işleri.
Evet, daire boyuyorum.
Maşallah, buradan duyurulur o zaman.
İtinayla duyurulur.
Tabii güzel, güzel de direkt boyar.
Evet. Boyacı arayanlara duyurulur buradan.
Güzel de direkt boyar.
Ama önce...
Bana gelmesin, bana gelmesin. Öğrenciyiz, başka bir şey yok.
O say say hep baştan say.
Evet, öğrenci adayı, yani aslında diş doktoru adayı diyelim.
Evet.
Emirhan soy ismim
Koyun. Biz de sürekli koyun.
Koyun. Hep akrabasınız.
Aynen. Ben de Ali Koyun'un oğluyum. Ha bu da benim dedemin çocuğu.
Maşallah. Hedefin inşallah diş tabipliği değil mi?
Aynen, diş hekimliği.
Allah umduğunuzu sizlere nasip eylesin diyelim gençlerimiz olarak.
İnsan amcasının yeğeni. Sağ olsun oğlum.
Amin cümlemize.
Amin.
Güzel makamlarda güzel mevkilere nasip olasınız.
Gel hocam sen de bir şey gel.
Hay maşallah.
Çalışıyorum ya.
Maşallah. Kolay gelsin ustalarım.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Allah işinizi gücünüzü her daim bereketli eylesin, güzel eylesin.
Amin.
Maşallah, maşallah. Hay maşallah.
Ay maşallah.
İsa! İsa!
Bahçenin ucu göründü bak. Ona göre.
Sıranın ucu.
Sıranın ucu değil mi?
Sıranın ucu hocam, sıranın ucu.
Hay maşallah. Bayağı da büyükmüş ocaklar ya.
Ben dedim ki ya ne kadar da hocam çok pis pis pis. Ocak ocak biterdi dediğin gibi de.
Duramaz, duramaz.
Neşeleriniz bol olsun bu ara.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Oo!
Ünye Göbü köyünden geldik buraya.
Değil, Gölevi.
Görevden.
Gölevinden mi?
Gölevi Mahallesi.
Görevinden.
Hay maşallah.
Atatürk Mahallesi'nin Sosyete Mahallesi'nden her birinize aldık getirdik.
Evet, aynen öyle. Gölev Mahallesi'nde doğumluyuz. Atatürk'ün hmm, Ünye'nin Sosyete Mahallesi'nde oturuyoruz.
Evet, hem emekliyiz hem de hobi olarak fındık bahçeliyoruz.
Evet. Küçükler örnek almış. Yapıyoruz biz bu sporu.
Evet, buna spor diyorsunuz değil mi aynı zamanda?
Evet.
Aynen.
Çiftçilere tavsiyeniz nedir buradan? Bağ, bahçe.
Çalışmayın.
Yok, çalışsınlar canım doktorum, etme.
To toprağa otursunlar ama toprağa oturun karınları şişer, bak onu söyleyeyim.
Ona göre yani rahatsız olmamaları için özellikle çiseli havalarda dikkat etsinler diyorsun.
Dizden çöksün, diz çöksünler.
Evet, çok güzel.
Yoksa ne oluyor abi yoksa?
Evet, Fatsa Gölköy Köyü
Sen kendini anlat hocam şimdi.
mahallesinde bahçemizi maalesef köyümüzden adam bulamadık. Ünye'den dostlar sağ olsun yardıma geldiler.
Teşekkür ederiz.
Yardım da deme yine ha, üç beş gün.
Yani <laughs> yani hem ticaret olacak hem iş olacak abi. Ne kadar maaşlı olsak da efendim,
Hocam bu neden kaynaklanıyor biliyor musun? Hocam bu adam bulamaz neden kaynaklanıyor biliyor musun?
evet.
Çok sosyeteyiz, övmek gibi olmasın.
Evet.
Ondan kaynaklanıyor.
Ama ama sizler de bakıyorum hepiniz maaşlı birer devlet memurusunuz.
Ben de
Ama bakın aynı zamanda da ne yapıyorsunuz? Hobi olarak da bu işi yapıyorsunuz. Devam ettiriyorsunuz çiftçiliği.
ben hocamı sevdiğim için geldim buraya. Başka bir şey yok.
Ne güzel, ne güzel. Maşallah diyorum ya.
Sen beni sevmiyorsun.
Allah razı olsun cümlenizden.
Emin abi.
Evet, vakit öğle vakti. Hayırlı, afiyetli, sağlıklı,
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Yakın yere yük taşıyor.
şifalı yiyecekleriniz olsun inşallah.
Yakın yere yük taşıyor.
İnşallah, inşallah.
Az sonra büyük maraton sizleri bekliyor ona göre.
Halledin.
<laughs> Maşallah. Oo, bir tane de. İsa abi sen bir de kasaptın değil mi abi?
Bıçak hazır mı getir?
Bak ayağımıza geldi nasip.
Hı? Elma elma. Elma yok. Elmanın çürüğünü bile yiyorlar.
Alışmışlar burada elmaya.
Babasını yere vurmadan elma hep gezerler yeğenim bunlar.
Adam koyuyor oraya doğru elmanın dibine geliyor, görmüyor musun?
Aynen aynen.
Ondan sonra
İşte.
Köyler böyle. Evet abilerim. Sabahın erken saatlerinde köyümüze teşrif ettiniz. Bizlere yardım ettiniz. Allah cümlenizden razı olsun.
Helal olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Hem işimizi yaptık, hem bereketimizi aldık.
Hem gezdik.
Hem Ünye'den buraya bir misafirlik olarak gezmiş oldunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Nice nice gelmeleriniz olsun diyelim inşallah.
İnşallah hocam, inşallah, inşallah.
Misafirperverliğinizin Allah razı olsun. Teşekkür ederim.